Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Ahmet'le beraber bir yılbaşı temalı bir ev kiraladık. Arkadaşlar biz normalde yılbaşı kutlamıyoruz. Çünkü Müslümanız biz. Ama işte eğlence olsun diye, yani arkadaşlar eğlence olsun diye böyle güzel bir ev kiraladık. Arkadaşlar burada arkadan gelen sesler için çok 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 özür diliyorum. Neyse. Hadi o zaman videoya başlayalım. Evet, şimdi Ahmet de bir konuşsun. Merhaba. Arkadaşlar Ahmet ilk defa <laughs> videoda oynadığı için biraz yani utanıyor. <laughs> Evet. Bu yüzden Ahmet azıcık şey konuşuyor. Neyse size şimdi ilk önce biz Ahmet'le evi gösterelim. Ahmet sen burada ne yapıyorsan yap. Al bir bilgisayarına bak sen. Bilgisayara bak. Biz ilk önce burada böyle iki tane yılbaşı ağacı var. Bir tanesi böyle Hello Kitty'li yeni gelen eve özel. <laughs> Böyle çok tatlı Hello Kitty'nin şeyi var, işte çilek var. İşte şu tavşanlar arkadaşlar, ben bilmiyorum ama bir de burada büyük bir tane yılbaşı ağacı var. Bu da normal büyük bildiğimiz yılbaşı ağacı. Burada da sobamız var. İşte böyle yine bir gelenek olarak böyle hani sobanın yanlarına şeyler asılır ya, çoraplar. İşte onlardan astık. İçine de şeker koyduk. Ama biz koyduk arkadaşlar yani.
Burada da böyle yanan sobamız, yani sobayı yakalım, Ahmet üşümesin burada şimdi. Bir de üstümüzdekiler pek kalın değil, çok kalın değil yani. İşte burada böyle bir şeyler koydum, işte böyle bayrak. Arkadaşlar ben uçuyorum. Tövbe. İşte öyle ışıklar falan koyduk. Yan oraya geçersek. Burası da bizim yatak odamız. Gördüğünüz gibi işte burada makyaj eşyalarım var. İşte burada makyaj eşyalarım var. Burada kişisel eşyalar var. Burada da işte temizlik falan, işte o işlerde kullanacağımız şeyler var. Burada bir tane ışık olarak şöyle ışık oluyor. Işık yanıyor. <coughs> Arkadaşlar bu arada ben de hastayım. Kötü, azıcık kötü. Sesim azıcık kötü geliyor olabilir, neyse. İşte burada bir tane kardan adam var. Burada benim oda kaplayan ama çok tatlı olan şeylerim var yine. Bakın şu ağaçta gördüğümüz şu var. Şuradaki var. Şu var. Ve Hello Kitty de var arkadaşlar. Bir de şu yumurta var. Ben bu yumurtayı çok seviyorum. Burası da dolabımız. İşte burada benim kıyafetlerim var çoğunlukla. Burada da Ahmet'inkiler var. Burada işte şeylerimiz var. İşte burada taçlar var, günlükler var falan filan. İşte öyle. Burası da banyo. Burada şu burada kalmış. Evi yerleştirirken unutmuşuz. Burası da banyo. Banyoda pek bir şey yok. Böyle işte tablolar var. Bilmem neler var. İşte öyle. Burası da mutfak işte, normal bildiğimiz. Ama her şey kırmızılı görüyorsunuz. Mesela burada dolap var. Bir de yine şeyler var işte. O şey Sami, ünlü Sami Usta'nın restoranından şey. Arkadaşlar bu arada yine arkadan sesler geliyor. Anneannemlerdeyiz de. Neyse. İşte dolapta da öyle şeyler var arkadaşlar.
Neyse şimdi işte Ahmet'le dışarıya falan çıkacağız. İşte bir şeyler yapacağız. Yemek yapacağız. Neyse sen de istersen bırak onu, hadi dışarı çıkalım azıcık, genelde gezelim. Arkadaşlar şimdi biz giyinip geliyoruz. Evet arkadaşlar biz şimdi giyindik. Hazırlandık. Bu arada arkadaşlar üstümdeki montum yeni. Yeni aldım ama çok tatlı Hello Kitty'ni. Bunun da Ahmet'e yeni aldık. Böyle işte mavili, cepli, şeyli bir mont. Neyse arkadaşlar biz şimdi dışarı çıkacağız. Dışarı çıktığımızda görüşürüz. Evet arkadaşlar biz şimdi dükkanın adını bilmiyorum ama yani nasıl okunduğunu bilmiyorum. Normalde adı Kennelli diye okunuyor galiba. Toca Boca'nın meşhur restoranına geldik işte arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi konuşuyoruz. O yüzden burası boş olduğu için ses gelmeyecek. Arkadaşlar geliyor. Neyse <laughs> konuşamadım. Merhaba. Aa, merhaba Üzüm Hanım. <laughs> Merhaba. Biz bir tane menü alabilir miyiz? Tabii ki Betül Hanım. Teşekkür ederiz. Buraya oturalım. Şunu çekelim. Bende ne varmış? Şöyle bakayım. Bak şu tatlıdan alalım mı? Ay evet çok güzel olur. Bir de Tamam, bunlar yeter. İçecek olarak da diyelim. Tamam. Şunu çıkartayım artık ya. Boğuldum. Boğuldum ya. Boğuldum. Evet, şimdi ya. Şimdi içecek olarak da ben şu çilekli şeyli, çilekli şeyli, çilekli şeyli. Yani arkadaşlar şundan bir de onun yanında şundan istiyorum. Garson. Efendim hanımefendi. Ben bir tane şuradaki mor içecekten, bir de şu oradaki çilekli ve yaman mersinli şeyden istiyorum. Tabii ki efendim. Hemen geliyor. Siz beyefendi. Ben de şuradaki sarı şeyden bir de limonlu naneli şeyden istiyorum. Tamam efendim. Hemen geliyor. Alın. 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 Alın efendim. Sizinki de hemen geliyor. Oh. Alın beyefendi. Afiyet olsun efendim. Teşekkür ederiz. Ay çok güzel ya. Neyse artık yemekler. Garson. Efendim hanımefendi. Biz şunlardan istiyoruz. Hemen geliyor efendim.
Ay. Ay. Ah. Ay. Şimdi birinci kata çıkayım. Evet, çıkıyoruz. Ay bunlar. Balık ve pırasa. Hemen balığı alıyoruz. Balık yok. Balık buzdolabı bu tarafta ya. Ay neyse. Balık ve pırasa. Tamam, ilk önce bunları doğrayalım şimdi. Şunları birleştirelim. Evet. Oldu. Şimdi bunları fırınlayalım. Evet. Hazır. Bir de şu tatlıdan. Tabii ki. Bakalım. Tatlı neredeymiş? Gidelim. Ay. Bu pizza da bitmiş.
Ay. Ay, neyse ben kendim yapayım o tatlıyı. Herhalde şu lazım. İnşallah yanlış tarif değildir. Yanlış tarif galiba. Ha, yanlış tarif. Bu muydu? Ay. Bu da değil. Artık ikinci kata çıkabiliriz. La la la.
Çıkıyoruz, çıkıyoruz. Ay geldim. Ay niye bu kadar uzun sürdü ya? Ay. Evet efendim. Alın. Alın. Ay. Arkadaşlar yanlışlıkla bir şeyler oluyor. Neyse. Alın efendim. Alın efendim. Afiyet olsun efendim. Teşekkür ederiz. Oo, o kadar ağır müşteriler. Onlara hediye olarak da bunlardan göndereyim.
Dedem ondan ne girsin?
Arkadaşlar sesler için çok özür diliyorum. Neyse. Bunları da alın efendim. Hediyemiz. Teşekkür ederim. Hemen yiyip içmek istiyorum ben.